Selam arkadaşlar. Bugün size ters orantı problemleri anlatacağım. İlk önce sorumuzu okuyalım. Aşağıda bir işin yapılma süresi ve işçi sayısı arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre A ve B değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar bazı sorularda bunlar alt alta, bazı sorularda yani soruyu vererek açık uç sorularda yan yana koyuyoruz biz. Yani burada kafanız karışmasın, böyle yapmayın sakın. Böyle yapacağız bunu. Şimdi ilk önce A değerini bulmamız gerekiyor. Hemen şuraya 12 çarpı 5 eşittir 4 çarpı A. Direkt bunu 4'e bölüyorum. Bu gitti direkt. Bunu da 4'e bölüyorum. 3 1 3 kere 5 15. A eşittir 15. Şimdi şuraya 15 yazalım. Şimdi B'yi bulacağız. 15 çarpı 4 eşittir 20 çarpı B. Bunu direkt 20'ye bölüp bunları götürüyorum. 20. Şimdi bu 1 oldu. Bu 5 oldu. 15'i 5'e böl 3. B de 3 çıktı arkadaşlar. 15 artı 3 eşittir 18. Cevap D.